Arkadaşlar, herkese karanlık bir sabahtan günaydın. Bugün günlerden salı günü. Bir takım olaylar <laughs> yaşandı. Dün ocağım bozuldu tamamen. Biliyorsunuz benim ocak indüksiyon ocak. Görmüşsünüzdür belki bir önceki videolardan. Birkaç hafta önce yemek yaparken birden bir gözü gitti. Çalışmamaya başladı. Daha sonra hemen arkasına işte arkasındaki gözü denediğimizde o gözle çalışmamaya başladı. Derken <laughs> dedik ki neyse iki gözlü hani bir şekilde idare edelim. Hani kullanabildiğimiz yere kadar kullanalım diye düşündük. Neyse o da kısmet düne kadarmış. Dün tamamen pat diye gitti. Yine yemek yapıyordum. Tam çorba koyacaktım. Ezogelin çorbası. Çok da canım istemişti. Böyle iştahlı iştahlı yapıyordum falan. Pat diye gitti. Aha dedim tamam. Bu gitti tamamen dedim. Aynen dediğim gibi de oldu. Akşam işte birlikte bilgisayardan baktık. Buradaki mağazaların çoğunda işte gitsek hani stok yokmuş falan, o yüzden gitmedik bakmaya. O yüzden internetten sipariş verelim dedik. Neyse akşam aklımıza şey geldi, hani acaba sigorta falan mı attı? O yüzden mi gitti acaba dedik. Sigortayı kapattık, açtık. Geldi ocak ama işte hadi canım dedik, hani acaba o yüzden mi oldu falan. Açtık, tak diye geri gitti. Yani sigortayı da attırıyor kendi çünkü bozuk. Direkt gitmiş yani. Kısmet dediğim gibi ocak zaten bize evle birlikte gelmişti. Yani evin içindeydi evi satın aldığımızda. Yani bizim aldığımız bir şey değildi yani, onu da <laughs> söyleyeyim. Bizden önce kullanan kişiler artık ne kadar süre kullandılar, onlar mı yıprattılar, orasını bilemeyeceğim yani şimdi. Belki de direkt bende gitti dediğim gibi. Şimdi bugün peki ne yapacağız? Dün akşam bir sipariş verdik Coolblue'dan. Oradan sipariş verdik. Yani gidip mağazadan alacağız. Bugün biraz da benim dışarıda işlerim olacak. O yüzden eve sipariş vermedik. Bir ablama taşınması için yardıma gideceğim. Büyük bir ihtimalle haber bekliyorum. O yüzden dedik eve gelmesin bari. Mağazaya gelsin. Mağazadan da öğleden sonra alır eve geçeriz dedik. Bugün o şekilde bir açayım dedim. Şöyle bir vlog başlatayım dedim. Şimdi bir kahve yaptım kendime. Biri yorum yazmış ki YouTube'da, ta böyle eski bir videomun altına, şu kahveyi, çayı köylü gibi içme, insan gibi iç diye. <laughs> Hay kahve ve çay nasıl köylü gibi içilir ki, ben onu anlayamadım. Ya da köylüyüm kanka belki yani, hani bunu inkar ettiğimden değil ki.
Anlayamadım yani, Ankara'da doğup büyüyen biri köylü olabiliyorsa evet köylüyüm kanka yani. Ki kaldı ki bir yanım köylü zaten benim, hani bunda yalan söyleyeceğim bir şey de yok. Çünkü ben Sivaslıyım. Sivas'ı da çok severim. Zaten her sene giderim, giderdim. Ki bundan sonra da aynı şekilde olacağını da <laughs> düşünüyorum. Yani eşim de çünkü aynı yerli. Bir yanım köylü zaten hani. Ama çayı kahve nasıl köylüce içilir onu bilmiyorum yani gerçekten. Hani normal böyledir yani. Bilmiyorum nasıl içilir yani köylü, onu anlayamadım. <laughs> Saçma sapan yani, sırf yorum yapayım da içeriği ne olursa olsun diye düşünüyor yani bazıları, gerçekten inanılmaz. Arkadaşlar bu arada ben bayağı bir kilo aldım. Bunu zaten fark etmişsinizdir, gıdık falan uçtu gidiyor yani. Hollanda'ya geldim geleli inanın bir on kilo aldım zannımca. Dün zaten tartıldım, gördüğüme inanamadım. İnanılmaz yani bir kilo artışından <laughs> bahsediyorum. O yüzden dedim ki bu böyle olmayacak. Dün işte dedim ki güya akşam işte kursum da vardı dün. Dedim hani güzel bir çorba yapayım, şöyle yanına salata, brokoli salatası falan yeriz diye düşündüm. Ocak gitti şansımıza. <laughs> Yani diyetin ilk günü yani başımıza ne gelebilir? Neyse. Çiğ köfte yedik artık dün. Akşam onunla geçiştirdik. Çünkü daha bir sürü seçenek vardı bu aralarında en hafifi. Ne yapalım? Dün tekrardan spora başladım, onu diyecektim. Güzel yarım saatlik bir spor yaptım dün. Bacaklarım falan hissediyorum şu an bayağı bir. O yüzden yine bugün de hemen kahvemi içip yapacağım. Ablamdan haber gelmeden. Tanıdığım ablam, öz ablam değil. Ondan ev taşıması için yardım edeceğim ona. O yüzden ondan haber gelene kadar hemen kahvemi içip sporumu yapmam lazım. Size de böyle güzel hani hafif yoğun bir gün olacağı için açayım dedim. Hava da bugün kapalı görüyorsunuz ki, o yüzden içerisi karanlık. Ama seviyorum böyle havaları ya. Bilmiyorum. <laughs> Ben seviyorum yani. Ay arkadaşlar neler var ya. Ya şu ya dünyada, Türkiye'de yani neler var ya. Her gün şok geçirerek izliyorum. Yemin ederim her gün şok geçiriyorum ya. Bu kadarı da olmaz diyorsun <laughs> ama yemin ederim o kadarı da oluyor yani. İnanılmaz şeyler var şu Müge Anlı'da var ya. Ya son birkaç haftadır Müge Anlı delisiyim biliyorsunuz. <laughs> Her sabah açıp mutlaka arkada bir sesi oluyor yani. Bilmiyorum artık yaşlanmanın belirtileri mi? <laughs> Ay çiçeklerim dökülmeye başladı. Daha doğrusu benim suçum. Yaklaşık bir iki haftadır falan sulamıyorum özellikle. Ay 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 ay. Orkidemi de sulamıyorum. Döküldü. Dökülmeye başladı, kurumaya başladı. Sulasam iyi olacak yani şu an. Gerçekten.
Bu kadar görücülere siz nerede yaşıyorsunuz?
Afyon'da.
Afyon'dan Gaziantep'e mi gittiniz?
Falan aldılar.
Gaziantep'te mi çarşıya çıktınız?
Gaziantep'te. Şahin Bey'de.
Hı.
Çarşıya geldik.
Ya Şahin Bey Belediye Başkanı da buradan selamlarımızı gönder.
Afyon'a geldik. Onlar da
Paraları, o başlık parasını ne zaman verdiniz?
Evet arkadaşlar, ben şimdi kahvemi içtim. Bilgisayarda işlerim vardı. Onları hallettim biraz. Ve şimdi spor yapacağım. Az önce tartıldım. Eksi bir kilo çıktım. Vallahi dün ödem ödem bir şeyler atmışım yani. Eksi bir kilo gitmiş. Allah'ım <laughs> inşallah bırakmamayı nasip eyle. Yani gerçekten bayağı bir kilo aldım. O yüzden devam etmem lazım. Şimdi şöyle bir kişiyi keşfetmiştim. Hem de Hollandaca konuşuyor. Yani o açıdan da iyi olur diye düşündüm. O yüzden bu kişinin şimdi videolarıyla spor yapacağım. Dün de bununla yapmıştım. Daha önceden de yapmıştım. O yüzden hem Hollandaca konuştuğu için beynime, <laughs> beynime girer en azından Hollandaca kelimeler, cümleler vesaire. Zaten çoğunu da anlayabiliyorum. Zaten hani çok basic cümleler kurduğu için, hani spor <laughs> videosu olduğu için anlamada çok zorluk çekmiyorum. O yüzden iyi oluyor, güzel oluyor. Şimdi ben spora başlıyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi hazırlandım ve çıkıyorum. Eşim de birazdan işten çıkıyormuş. İlk önce İstanbul Market'e gideceğim, Türk Market'ine. Oradan alınması <laughs> gerekenler var. Tavuk falan alacağım. Ocağımız yani yemek yapmaya kadar takılmaz, büyük ihtimalle elektrikçi gelip takacak. O yüzden fırında tavuk yapmaya karar verdim. Yani fırını kullanmam lazım. O yüzden tavuk alacağım. Birkaç da eksik var. Domates bitti, salatalık bitti vesaire vesaire. Onları falan alacağım eşim gelene kadar. Oradan beni alacak. Oradan da işte ocağımızı alacağımız yere gideceğiz. Evet, hazırlandım dostlar, çıkıyorum şimdi. Size boy aynasını göstermemiştim değil mi? Geçen gün Ikea'dan aldık ama henüz takamadık. Bakın delikler belli, takmaya çalıştık ama elimizde olan matkap güçlü değilmiş, delmedi. Ve şurası o kadar sağlam ki ya inanılmaz bir güç <laughs> lazım ve güçlü bir alet lazım. O yüzden bizim elimizde güçlü yoktu kayınbabamgilde. Onlar da artık bir gün gelip takarlar ama şu anlık şöyle şunun üstünde duruyor. Ama bir boy aynam var yani şükür sonunda. Arkadaşlar dumanı görüyor musunuz? Hava acayip soğuk ya, inanılmaz. Arkadaşlar ben marketteyken eşim geldi. Alışverişimizi yaptık ve şimdi arabaya bindik. Ocağımızı almaya gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Alexandrium'daki Coolblue'ya geldik. Şimdi girdik arkadaşlar, sipariş numarasını giriyor. Arkadaşlar sisteme bakın ama.
Evet, biz şimdi hızlıca aldık ocağı ve eve geçiyoruz. Çünkü elektrikçi abi, takacak olan elektrikçi abi de gelmek üzereymiş. Yani bizim eve doğru gidiyor şimdi. O yüzden hemen hızlıca aldık, çıktık, gidiyoruz. Ay evet arkadaşlar, <laughs> sonunda ocağımız takıldı. Elektrikçi abi az önce gitti. Tabii üstünü daha silmedim. Yemek falan yapacağım zaten birazdan hemen. Saat dört buçuk şu anda. Çalıştırdık, baktık. Güzel çalışıyor. Tabii diğerinden birazcık değişik. Özelliklerini falan test ettik işte. Şurada basılı tutup açılıp kapanıyor falan. Bunun işte tek bir artısı şurası şöyle birleşik gördüğünüz gibi. Böyle buraya uzunca işte börek tavası gibi, ızgara tavası gibi şeyleri koyup kullanabiliyor olmam. Bunun tek artısı bu. Bunu gördük, bunu beğendik ve aldık. Bu şekilde. Şimdi burayı bir temizleyeceğim ve hemen yemeğe girişeceğim. Şimdi şöyle marketten hızlıca bir alışveriş yapmıştık arkadaşlar. Onları gösteriyorum. Hemen yemeğe girişeceğim daha sonrasında. Domates, salatalık, hurma, tavuk aldık. Birazdan fırına atacağım. Kanatla, but falan. Patlıcan aldım şöyle iki paket. üç üç altı. Kırmızı mercimek azalıyordu. Normal bulgur azalıyordu. Ondan aldım. Badem aldım, ıspanak aldım, marul aldım, ceviz aldım. Şöyle dut yemeği seviyorum. Dut aldım. Yoğurt, kağıt havlu aldık arkadaşlar. Salatalık şuradaydı zaten. Evet, aldıklarımız yani bu kadar. Evet dostlar, yeni ocağımızda hemen bir ezo gelin yaptım. Bunu ilk defa deniyorum. Az önce tadına baktım, efsane olmuştu. Fırında da tavuğumuz var. Az önce koydum. O da pişiyor. Evet arkadaşlar, tavuğu fırından çıkarttım. Şimdi nar gibi kızarmışlar valla. Tam istediğim gibi yani, özellikle şunlar. Yanık severim ben zaten. Salatayı da hazır ettim zaten. Biraz da çiğ köftemiz vardı. Onu koydum. Şimdi çorba ve pilavı koyacağım ve sofrayı hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şu anda saatlerimiz dokuz buçuğu gösteriyor ve ben ödevlerimin başına oturdum. Yine bir sürü ödevim var. Şu anda şu sayfadayım ve burayı yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra son bitiyor. Finito. Bir yandan Google Translate'im açık. Bir yandan da dediğim gibi ödev yapıyorum. Çay içiyorum. Bitti zaten.
Durumlar bu şekilde. Arkadaşlar selamlar. Bugün günlerden cumartesi ve biz böyle bugün bir çıkalım dedik, dolanalım dedik. Amsterdam'a gideceğiz. Ee, böyle çok güzel yılbaşı ruhu geldi oralara. Ya bizim burada pek fazla yok, orada daha fazla vardır diye tahmin ediyorum. O yüzden bir gezmeye çıkacağız bugün. Öyle bir video başlatayım dedim. Evet arkadaşlar, şimdi şarj istasyonundayız. Bugün abimin arabasını aldık. O yüzden e, şarj ediyoruz arabayı. Evet arkadaşlar, biz şimdi Amsterdam'dayız. Ara sokaklardayız şu anda. Aslında bugün paten yapmak, buz pateni yapmak istiyoruz. Oraya doğru ilerliyoruz. Burada bir alan varmış.
Over tweehonderd meter, houd links aan naar Rubensstraat.
Bakalım. Oraya doğru ilerliyoruz şimdi. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Acayip kalabalık. Burada bir işte Christmas market gibi bir şey yapmışlar. Böyle girdik şimdi. Yani dolanıyoruz. Çekebildiğim kadar artık görüyorsunuz, acayip kalabalık. Ay arkadaşlar işte bakın burada yapıyorlar. İşte biz de yapmak istiyoruz ama aşırı aşırı kalabalık. Bilmiyorum yapabilir miyim bir de. Çok iyi ya. Arkadaşlar bizi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama <laughs> şimdi sonuna gittik. Ve tekrar dönüyoruz. Burası böyle köy gibi yapmışlar. Yani mark, hani direkt Christmas Market değil de Christmas Village diye geçiyormuş. Küçük yani bayağı ve acayip kalabalık.
Ja, met chocolade graag. Nee, één medium voor
Arkadaşlar şimdi churros aldık. Churros yiyoruz. Elim dolu olduğu için eşime söyledim. Eşim beni çek diye. Arkadaşlar şimdi buz pateni yapmak için ayakkabı alma sırasına girdik. Yani daha doğrusu ödemeyi de yapacağız. Ee, internetten online olarak da alabiliyorduk ama biz buradan almayı tercih ettik. Şimdi sıradayız. Arkadaşlar şu an bunu yaptığımıza inanamıyorum. Bunlarla nasıl yürüyeceğim hiçbir fikrim yok. Şu an giydik bunları ama yağmur da yağıyor, hızlandı.
Ay arkadaşlar böyle bir şey yok. Buz pateni inanılmaz zormuş ya. İnanılmaz zormuş yani. Aslında çok zevkli. Aşırı zevkli gözüküyor ama ben yok yapamadım yani. O yüzden çok uzun süre kalamadık. Ama gene de yani toplam bir saat falan kalmışız. Bir saat on beş dakika falan kalmışız. Eşim bayağı yaptı yani, o zaman da gelmiş yapmış. O e, yapabildi ama ben ı-ı, tutunmadan hayatta yapamadım yani. Neyse işte artık çok fazla yapamayınca dedim ben de çıkayım. Eşim ilk önce çıkmıştı, onun ayağını acıtmıştı ayakkabı. Paten yani. Sonra ben çıktım. İşte şimdi bir şeyler yemeye gidiyoruz. Bayağı kalabalık bir bölgedeyiz şu anda. Bir yer bulduk. Vlaams Friethuis diye. Güzel bir yer yani, bir numara çıkıyor. Patates yiyeceğiz. O yüzden şimdi oraya doğru gidiyoruz. İlk başta Şerifoğlu'na gidelim dedik ama sonra aklımıza patates geldi. Eşimin aklına yani. Ben de olur dedim. Şimdi oraya gidiyoruz.
Sla rechtsaf naar Prins.
Aşırı kalabalık şu an. Arkadaşlar bura. İnsanlar dışarıda, bir yandan yağmur yağıyor. Ama çok güzel gözüküyor etraf.
Over tweehonderd meter, sla rechtsaf naar Herengracht.
üç dakikamız kaldı. Ay arkadaşlar zar zor bir park yeri bulduk. Allah'ım yarabbim, o da kanalın hemen dibinde, çok korkunç. Bir yandan da yağmur yağıyor. Şimdi yürüyeceğiz artık mecburen gideceğimiz yere kadar. Çünkü bayağı bir dolandık park yeri bulmak için yani. Evet, patateslerimizi aldık arkadaşlar. Ee, mayonez, soğan artı bir de fıstık sosu aldık. Bu gerçekten bayağı güzel bir combo oluyor.